Merhaba arkadaşlar, Gurbetçi Annenin Dünyası'na hoş geldiniz. Ben hazırlandım. Arkadaşımla buluşmaya gidiyorum ama kameramı götüremeyeceğim. Çünkü arkadaşımla çekim yapamayacağım. Herkes kamera önüne çıkmak istemiyor tabii ki. Burada iki Almanca öğrenen <laughs> insanlar. Almanca kursu full gaz bizim evde devam ediyor. Annem ile geldim. Kahve suyumu koydum hemen. Burada bakın. Burada bana bu Nescafe çok tatlı geliyor arkadaşlar ya. Evde içtiğim zaman o kadar tatlı gelmiyor. Kahve makinesinden içiyorum cappuccino falan. Ama burada babamla içince böyle kahve sütüyle çok tatlı geliyor. Annem bakın şey pişirmiş, gelmişken kontrol yapalım. Bunu şey yapacakmış, sarımsaklayacak. Tereyağlı ve sarımsakla emet usulü fasulye olacak. Ve ne fark ettim? Hemen geldim. Anneme dedim ki anne senin tost makinesi hangisiydi? Halbuki bunu da ben almıştım anneme, bakın. Beyin bu kadar çalışıyor artık. Şöyle bir açtım baktım. Bu da Tefal arkadaşlar. Bakın benim tost makinemden. Ama bu zannedersem bir önceki modeli benimkinin. Burasının bakın yeşil yanan ışık var ya. <laughs> Bu buradan çıkmış. Dolabın arkasına gitmiş. Annem de diyor ki şu dolabı çekelim de diyor şu düğmeyi geri takalım. Evet benimkinin neredeyse yani bir model düşüyor yani neredeyse aynı diyecektim, az kalsın nerede aynı işte. Benimkinin burasında böyle 1 2 3 var. Anneminkinin hiç ayarı yok. Yani açıyorsun böyle yani böyle anamınkini de gördük tost makinesini ama güzel yani ben bir kere kullandım daha. Videomda da gösterdim sizlere. Şimdi kahvemi içeyim de ondan sonra tekrar evime koşturmacı. Koşturmacı değil aslında, arkadaşımla buluştum. Güzeldi güzeldi, arkadaşımla buluştum. Miley'ime sushi aldım. Sushi sipariş verdi. Anne bana sushi al dedi. Canı istemiş. Arabada onu da bir göstereyim size sushi. Allah'ım arkadaşlar ben sushi'yi pek sevemedim ya. Tatsız tuzsuz bir şey nasıl şeyse yani ama lezzet, tabii şey damak zevki her zaman için. Damak zevki. Birinin o hoşuna gidiyor, öbürkünün o hoşuna gidiyor. Bunda şey yapılmaz. Bir de bakalım anamın bisküvisi var mı? Dolaplarını karıştıracağım şimdilik. Bisküvileri var mı anacığım? Anne bu dolap bomboş. Anne doldurmamız lazım burayı. Bisküvi misküvi kalmamış. Aa varmış varmış. Şeymiş bakın toku. Toku bisküvi var. Toku mu bu? Hayır. Toku, torku, torku. Bakın bu yulaflı. Bundan yeriz biz de şimdi. Kızım, aşkım. Beni kapıda karşılayan tek kişi bu. Kafana ne oldu senin? Was hast du mit deinem Kopf gemacht? Ha, gel gel geliyorum gel gel. <laughs> Güzel kuzum gel. Kızıma sushi. Hadi bakalım aç bakalım senin istediğin sushi'den mi Miley'im bakalım.
Görelim.
Oo.
Çıkar bakayım. İstediğinden mi Miley? Bak bu avokado.
Evet.
Aynı senin istediğin şeyleri koydu içine. Gördün mü? Kiram. <laughs> Kiram sana değil kuzum.
Was ist mit dem, gell?
Bak avokado gurke var bunun içinde. Bunun içinde de chicken avokado gurke var. Aynı senin istediğin gibi yaptı adam.
Frischkäse ist da auch drin, gell?
Frischkäse de var. Evet, labne peyniri de var. Hadi afiyet olsun benim kuzuma. Acil yemek yapılması lazım. Ne yapıyorum? Mercimek çorbası mı desek, yemeği mi desek. Bakın derin dondurucudaydı bu. Hazır kaynamış siyah mercimek. Burada salçam. Burada un şey yaptım biraz koyultmak için. Ve burada sosisleri kızartıyorum. Böyle sosisli yapacağım ben. Çorbamı böyle hazırlıyorum. Bakın soğan da doğradım içine. Zebze tozu atıyorum. Baharatını attım. Yemeğimiz pişti. Bakın bunun yanına salata, turşu, böyle ekmekle güzel oluyor. Değişik bir şey. Sosisli. Denemenizi tavsiye ederim. Şimdi bu yemeği tam Alman yemeği yapacağız. Şimdi burada Bayern'de, Schwaben'de bizim olduğumuz yerde. Bunu bir de Spätzle'yle, Spätzle. Hani Spätzle var ya, bulduk mu?
Linse? Linse und Spätzle mit Seidewichtle.
Was? Was? Bir daha söyle, nasıl diyormuş Almanlar? Linse und Spätzle?
Linsen und Spätzle mit Seidewichtle.
Linsen, mercimek, Spätzle'yle ve sosisle. He, işte Bayerisch konuştu.
Bei uns natürlich immer aus Putenfleisch, ist klar.
Schwäbisch, Putenfleisch. Evet, biz tabii ki. Şimdi bunu hemen bir şeyde mikrodalgada artık çözdüreceğim. Ve bununla yiyecek. Getir. Hadi bakalım. Çabuk çözülür inşallah. Niye önceden söylemiyorum? Sagst du sowas nicht früher ya? Bizim kavgamız hiç bitmiyor.
Wollte ich eigentlich schon.
He, istiyordun ama değil mi?
Heute Mittag schon sagen, aber
Bugün öğlen söyleyecektin. He. Bak iyi ki derin dondurucu da varmış. Ben de ekmekle yeriz diye.
ja, nicht, dass du nur Spätzle hast. Ich hab gedacht, du musst dann wieder welche machen.
He, bak beni düşünmüş. Spätzle derin dondurucuda olduğunu bilmemiş. Tekrar yeniden yapmasın diye yani beni düşünmüş. Dur şu mikroyu açalım.
Aber will der extra?
Ya Mehmet önce bir ekstra koysun, içine koymasın. Diyor ki bana, das Essen ist nicht schön. Güzel değil diyor. Neden?
Ist zu flüssig.
Evet, aslında böyle Spätzle'le yeneceği zaman bunu biraz daha koyu yapılıyor. Ama ben çorba olarak yaptım. Ich wusste ya... Mehmet çorba koyuyor. Neyse. Ich wusste <laughs> ya nicht, dass du Spätzle dazu. Sen onun Spätzle'yle yiyeceğini bilemiyordum. Ne bileyim. He, bak Mehmet kendine ayrı önce bir denemek için yapıyor. Probe. Probe. Was guckst du? <laughs> Ay Mehmet çok fenasın.
Tu doch Suppe da rein.
Olur mu canım? Oraya konur mu? Yani ben çorba diye yaptım. İşte bunu yaptığınız zaman biraz daha koyu yapın. Böyle denemek isterseniz arkadaşlar. Ama lezzetli oluyor. Bak şimdi koy koy koy. We want sehen. Nein, nichts ausmachen.
Ausmachen jetzt.
Kamera. Ha, Mehmet yaptı bile bak.
Ja, das normalerweise, also das ist zu flüssig.
Evet.
Normalerweise ist das ja ziemlich cremig so.
Evet, evet. Biraz daha koyu.
Und dann tut man das eigentlich so nebeneinander hin.
Aynen yan yana koyuluyor o zaman. Ama dediğim gibi bilemedim.
Die gehen ja jetzt unter.
Vay be, şükret, şükret. Bitte sei froh, dass du überhaupt gekriegt hast.
Ja, das stimmt allerdings.
Ve günün en güzel haberi arkadaşlar. Benim kızımdan. Gel kızım gel. Aşkım benim. Ay güzel kızım benim. Miley pazar günü akşam telefon detoksuna başlamıştı. Videomda gördünüz. Pazar günü akşam telefonunu kapattı, tabletini kapattı, odasından dışarıya çıkardı ve dedi ki cuma günü akşam açacağım dedi. Şimdi bakın saat şu an 7'yi 25 geçiyor. Daha Miley telefonunu açmadı. Saat 9'da açacak ve başardı arkadaşlar. Ne sosyal medya, ne WhatsApp, ne Google, hiçbir şey telefon yok. YouTube'u bile yani buradan şeyden açmadı. Bir kere bir müzik dinledik değil mi? Bu kadar. Ve başardı arkadaşlar. Ya o kadar, o kadar gururlanıyorum ki ben kızımla. Allah'ım inşallah böyle devam eder diyorum. İnşallah kendiliğinden ben bunu yapmayacağım. İyi gelmiyor. Devamlı telefon elimizde iyi değil dedi. Kendi istedi. Biz hiçbir şey demedik. Ve sizce kızım şimdi bir ödülü hak ediyor mu arkadaşlar? Ödüllendirmemiz lazım değil mi bu kızı şimdi? İstediği bir şeyi buna almam lazım. Ama öyle büyük bir şey olmasın. Tamam? Öyle küçük bir şey olsun böyle. Gönlün istediği bir şey. İnşallah Allah'ım herkesin çocuğu böyle, herkesin çocuğuna. Biri de Mileyse yani böyle içine böyle nasıl anlatayım böyle akıllı, uslu nasıl derler yani böyle bir çocuk olsun yani merhametli. Biz uğraşıyoruz anne baba olarak, ebeveyn olarak çocuklarımıza öğretmesini, bilgi vermesini ama her zaman için şu da var arkadaşlar, dışarıda arkadaşlar da çok önemli. Çocuklarımızın arkadaşları değil mi?
Evet. Onlar en önemli bence.
He?
Çünkü onlar ben yani sag, also ich habe das auch durcherlebt.
Miley anlatsın. Evet. Yani arkadaşının yaptığı huyları otomatikman kapıyorsun değil mi?
Mhm.
Ya bak kendi şeyi, bunu Miley 5. 6. sınıfta hatta 4. sınıfta biz görüyorduk, söylüyorduk, anlamıyordu. Sonradan sonradan anlıyor. Onun için arkadaş çevresi de çok önemli ama tabii ki bunu bazen şey yapamıyoruz yani biz ne kadar desek bile anlamıyorlar. Kendilerinin anlaması çok önemli. Allah'ım bütün çocuklarımızın bahtını açık etsin diyorum. Kızım iyi yoldasın. Böyle devam edelim. Maşallahınızı alırım arkadaşlar. Maşallah yorumlarda lütfen. Maşallahınızı alırım. Kızıma nazar değmesin. <laughs> Şimdi arkadaşlar bir de ben her zaman için biliyorsunuz yanlış anlaşılmaktan çok korkuyorum. Hani böyle şimdi kızımla övünüyordu işte kızı çok iyi bir şey sanki de, hayır kesinlikle değil. Benim kızımın da kötü huyları var. Aa var, olmaz mı? Hem de çok. Ama yani buradan böyle şeyleri yapabildiği zaman, yaptığı zaman hiç yoktan böyle bir örnek olmak. Hani belki çocuklar da bakıyordur. Belki siz de çocuklarınıza dersiniz bakın Miley yaptı. Yani bu da biraz yani benim amacım. Hani biraz örnek olmak. Her zaman için bunu da söylüyorum. Mesela ben burada bir şey yaptığım zaman ne diyorum?
Küçük yaşta beni takip edenler de var, gençler de var diyorum. Onlara kötü örnek olmak istemiyorum diyorum. Yaptığım hareketlerle diyorum veya ne bileyim yani yaşantımla diyorum. Yani bunu göstermek için bir sene sonra ne olur hiç bilemeyiz arkadaşlar. Hiçbir zaman benimki en iyisi, benim çocuğum en iyisi böyle demeyeceksin. Anını yaşatacaksın çocuklara, anını yaşasınlar, sevinsinler böyle. Ama ondan sonrasını artık bizim uğraşmamız gerekiyor. Tabii Allah'ım her zaman için içinden gelsin diyorum. Saat 9'u 5 geçiyor ve Miley'im telefonunu açtı. Miley'im kaç tane mesaj gelmiş WhatsApp'te? İddiasına girmiştik. Ben 650 654 müydü neydi?
60, 600, irgendwas.
WhatsApp mesajı gelmiş. Biz Mehmet'le <laughs> şey yaptık. Miley 700 dedi. Ben 1000 dedim. Mehmet 1300 dedi. Ama 654 müydü neydi işte o civarda kaldı. Bunların tabii sınıf grubu var değil mi? Miley, okul, arkadaşları, kızlar falan derken yani pazar bugün kaç? 5 gün mü oldu şimdi Miley? 5 gün değil mi? 5 günde evet. Şimdi mesajları kontrol yapıyor benim kızım. <laughs> Miley kaç para vereceğim sana şimdi ben? Babanla kaç para iddiaya girmiştiniz?
Warte, wie wird mir geschrieben?
Tamam, kaç para iddiaya girmiştiniz babanla?
Ich wusste es. Sie hat mir am Montag geschrieben, gehen wir heute Gassi.
Bak. He, arkadaşın pazartesi. Tüh. Bana bak, kaç para iddiaya girdiniz babanla?
20.
20 euro. Tamam, o 20 euroyu ben sana vereceğim şimdi. Dur. Cebimde hazırladım zaten. Dur. Dur. Bak kuzum hak etti 20 euroyu. Hak etti, babasının iddiaya girdiydi. Hadi al bakalım.
Oh, danke schön.
Bitti şin.
Die haben...
Benim kızım bunu harcamazdı. Bu kirli çıkı ha.
Anne, kapat bir, kapat bir. Ben sana bir şey okuyacağım.
Kapatayım tamam. Tamam hadi kapatalım artık. Özellerimiz var. Yeni bir günden herkese günaydınlar. <laughs> Bakın halime. Vallahi arkadaşlar bugün sabah bir uyandım. Buralarım, gözlerim falan böyle şişmiş. Hatta robot dedi ki sen <laughs> ne halin böyle, ne yaptın gece Allah'ım ya Rabbim. Çok mu uyudum? Az mı uyudum? 11'de yattım, hemen uyumuşum. Sabah 9'da kalktım bakın. Yani 10 saat uyumuşum. Bence fazla uyumuşum. Mutfağımı toplamaya başladım. Bakın ilaç falan sıktım. Burada kahvem ve Cihan'ım da kalktı geliyor. Bu ikinci kahvem bugün. Ha, birinci kahvem değil. Birinciyi içtim. <laughs> Sonra bu göz şeylerimi yapıştırdım. Ve ikinci kahvemle devam ediyorum. Saat kaç? Allah'ım. Saat 11'e 10 var. Ve şimdi herkes yavaş yavaş dökülür. Cihan kalktı. Mehmet kalkar. Miley kalkar derken robot benden önce kalkmış. O saat 8'de kalkmış. Hiç duymadım bile. Ve çocuklara önce bir kahvaltı. Tost. Tost istiyorlar. Önce sucukları bir tost makinesine biraz kızartacağım. Cihan yoksa çiğ oluyor diyor.
Kira, sen de kapıda mı bekliyorsun yavrum? Ha? Telefonun burada ne işi var Allah'ın aşkına ya? Aha, telefon çalıyor. <laughs> Cihan bakın bir de böyle remulade koydu. Remulade. Böyle mayonez gibi. Onun üzerine peynir koyacakmışım. Onun üzerine de sucuk koyacakmışım. Vay. Vay. Yeni yeni bir şeyler üretiyor. Buluyor geliyor benim bu çocuk. Und du machst Kaffee wieder. Bu da kahveci.
Mhm.
Ha. So. Bu Cihan'ınki olsun. Öbürkülere ayrı yapayım. Remoulade. Toast Remoulade. Dedim mi? Hast du probiert?
Sucuk Käse und Remoulade oder was?
Genau. Sucuk, Käse und Remoulade. Mehmet, sana da tost yapayım mı? Peynirli. Tamam. Kaç tane? 2. Tamam. Şimdi bir küçük alışverişe ama Penny'e gideceğim. Altay'ı göreceğim. Oraya gidiyorum. Oradan da Altay'ı alırım. Hem gezdiririm biraz hem de ben Penny'den bir eksiklerimi tamamlarım. Alışverişimi yaptım. Aldi'ye girdim. DM'e girdim. Bakın hatta <laughs> kendime böyle bir Riegel aldım çikolatalı. Ay arkadaşlar ya, çekim yapmak ne zor ya. Kameramı cebimden çıkar çıkarmaz herkes böyle bakıyor. Bir de bu yine başka bir Aldi. <laughs> Burası. Dedim eve geri gitmeyeyim dedim. Bizim oradaki Aldi'ye. Bakın burada Rewe'de vardı ama Rewe'ye girmedim. Ben Aldi ile DM'e girdim. Ben de böyle arabanın içinde çekim yaparım. <laughs> Şöyle arkamı da görün bakın. Böyle. Burası. Yani cidden buradayım. <laughs> Sonra demeyin arabanın içine oturmuş da Aldi'nin önündeyim falan diyor diye. Yani şunu bir yiyeyim dedim, hem de size bir böyle konuşayım. Alışverişlerimi de artık evde görürüz. Ve ben eve gelebildim. Alışverişlerimi size yine çeyiz düzer gibi böyle düzdüm buraya. Göstereyim diye. Yarı Aldi'den yarı Penny'den alışveriş ettim arkadaşlar. Arkada spor yapanlar var. Siz seslerini aldırmayın. Bakın chips aldım, patates, yumurta, labne peyniri, burada normal peynir böyle, domates, pizza domatesi böyle konserve, puding, şöyle bir tane mozzarella peyniri, Nussknacker çoktandır yemiyorduk. Aldi'ye çoktandır gitmiyordum. Gitmişken 4 paket aldım. Şunlardan aldım 2 tane bakın böyle kraker. Bunlar da Angebot'taydı. Grissini. Bu Heidelbeeren'den elma, muz. Elmayı bu ara Cihan çok istiyor. Elma fazla almıyorum biliyorsunuz. Görüyorsunuz videolarımda. Puding aldım. Bir de şöyle Seelenwärmer. Bunlar da tasta hemen çabuk yapılacak pudinglerden aldım. Şöyle bakın bu normal puding. Paradies kremi. Arada tatlı canım çektikçe yaparım dedim. Burada marul, soğan, salatalık, gurke, <laughs> çilek. Bu da kohlrabi. Bunun Türkçesi ne acaba? Kohlrabi. Neyse Google'da bakabilirim de şimdilik tabi bilmiyorum. Bunu ben elde yemesini seviyorum. Domates, limon, Muz gösterdim. Bu da Aldi'deydi. 1.99'du bu kahve makinesini kirecini çözmek için böyle özel. Burada yine iki tane çipsimiz var. Robert chips al bol bol bana dedi. Ben de aldım. Burada ay, cashews aldım böyle. Atemschutz maske aldım. Bakın böyle normal işte maskelerden. Bu maskelerden FFP2'leri kullanıyoruz Almanya'da şu an. Ve ne kadardı bu ya? 5 euroydu zannedersem 5 tanesi. Ve bu Dickmanns Berliner'lerden Penny'de kalmamıştı ama Aldi'ye gelmiş. Ben de Aldi'den aldım. Burada da böyle ekmeklerimiz. Böyle tahıllı ekmek aldım. Tost ekmeği aldım. Yine Sonnenblumen çekirdekli ekmek aldım. Ve tost ekmeğinin tahıllı olanını aldım biraz. İçinde böyle çekirdek falan olanından. Ve Aldi'den şu vazoya aldım. Büyüklüğü böyle. Sonra bir açınca videomda göstereceğim. <laughs> Şimdiki açmadım. Şu iki tane dekorasyon böyle mumluk. Bunlar da 10 euroydu. Ve şu 5 euroya şu mumu aldım. 50 saat yanan mumdan. Bundan ben şeyden de almıştım bir zaman. Action'den de almıştım. Robert beğenmişti. Onun için aldım. Hem kokulu mum. Ve şunlardan 5 tane Krapfen aldım. 2 tanesini geri getirdim eve. İlkaygil'de kahvenin yanında yedik. Dedi bu kalanları anne sen götür bizde yenmez dedi. Onları da böyle geri getirdim. Bu alışverişlerim komple 100 euro tuttu arkadaşlar. Hatta 105 euro mu ne? 52 euro Penny'de verdim. 53 kusur euro da Aldi'de verdim. Tabi Aldi'de şunlar biraz tuttu 10 euro olduğu için. Bunu şeyden aldım. Pardon, DM'den aldım bunu. Yani DM'den sadece bunu aldım. Orada DM'e girmiştim ya. Bu haftalık alışveriş değil aslında. Çünkü daha bunun içinde et yok. Tavuk yok, sosis yok. Daha onlar da alınacak. Onları da artık pazartesi alırım. Ben Altay'la çıkarım alışverişe Penny'e falan diyordum ama artık Altay'la çıkmadım arkadaşlar. Dünürler geldi. Dünürler de vardı. İlkay'ın annesi babası geldi. Onun için Altay'ı çıkarmadım. Ben arabama bindim. Alışverişimi yaptım. İşte Aldi da orada yakında olunca dedim hemen şuraya da gideyim dedim. Oraya da gittim. Sonra dünürlerle oturduk, kahve içtik derken orada artık çekim yapmadım bugün arkadaşlar. Ve bu videomu da bitireceğim. Çünkü 2 günlük bir video oldu yine. <laughs> Bir günde olanlar o kadar az oluyor ki çekimler bazen arkadaşlar. Ay bunlar da kendilerini spor yapacağım diye öldürüyorlar. Öldürün öldürün. Vah vuh gidiyorsunuz. Müsst ihr euch so fertig machen. Allah'ım Mehmet'i öldürüyorsun. Ha?
Mehmet schreit wie ein Baby.
Mehmet? Bak Mehmet bebek gibi bağırıyor diyor. Ama Robert kaslar gidiyor ha vallahi. Ay, ben bundan korkmaya başladım ha. Oo. Mehmet bu yaza fit.
Yaza fena.
Yaza fena. Sen ne yapacaksın?
Ben de fena yaza.
Sen de fena. Oo, ihr seid im Sommer seid ihr dann top fit, hat er gesagt. Sommer. Hadi bakalım. Hadi bakalım öyle olun. Siz öyle olun. Biz de böyle yaza duba gibi gireceğim ben de Mehmet. Siz böyle fit gireceksiniz. Ben de yaza duba gibi gireceğim. Olsun. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünkü videom da bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki videomda görüşelim diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.